Dil devrimi, manevi bir soykırım. Dünya dilleri içinde Türkçe, 20. yüzyılda hiç uğramadığı bir kıyım ve kırıma uğradı. Bin yıllık kendisiyle yüz binlerce kitap yazılmış alfabesi saklandı. 1929 yılından itibaren Türkiye bürokrasisi kendi yazısını unuttu. Latin harfleriyle ifade-i merama mecbur kaldı. Eski alfabeyle yazılmış kitaplar dolaşımdan çıkarıldı, kütüphaneler kullanılamaz hale geldi. Dil devrimi operasyonu kaba bir milliyetçi ifadeyle ortaya konuldu ve savunuldu. Arap harfleri Türkçenin yazılmasına uygun değildi. Yeni alfabe ise bu kusurlardan ari ve milliydi. Millilik kılıfı altında Latin harfleri göklere çıkartılıyor. Yüzyıllardır kullandığımız Araplar, Farslar ve diğer Müslümanların alfabesi ise Arap alfabesi şeklinde öteleniyordu. Eğer bir alfabenin milli olması ölçüsü Türkler tarafından kullanılmasıysa, İslami yazı da bu durumda bize aitti. Dil devrimi geniş kitlelere bir Türkçeleşme veya öz Türkçeleşme faaliyeti olarak sunuldu. Halbuki bu uygulamalar kısa vadede Türkçenin fakirleşmesine, uzun vadede ise yabancı dillerin hakimiyetine zemin hazırladı. Öz Türkçenin sefaletini anlatmak için tercümelere bakmak yeterlidir. Mevcut kelimeler, yabancı metinleri tercüme etmeye yetmediğinden tarif yoluna gidiliyor. Türkçe bu tercümanların elinde adeta tarifi bir dil haline getirildi. Tercüme yapılırken bir anlamı karşılayan kelime veya kelimelik terkipler yetersiz gelince, tarif ve açıklama mahiyetindeki cümlelere ihtiyaç duyuldu. Bunu sadece tercüme işinin müptedileri değil, çok sayıda kitabı ve tercümesi olan ustaları da yaptılar. Sonuçta, kitabın aslının yarısı kadar hacmi genişlemiş metinler ortaya çıktı. Sonradan icat edilen sentetik Türkçe, zihin işleyişimizi sekteye uğratarak düşünme yeteneğimizi, akıl yürütme gücümüzü zayıflattı. Sonuçta derinliksiz, ifade imkanları fevkalade kısıtlı bir dile mahkum edildik. Mehmet Doğan.